Selam dostlar. Sizin için video hazırlarken heyecanımızı diri tutmak için sizden gelen geri bildirimler çok önemli. Bu sebeple videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Mekke'nin tuzlu sokaklarından Medine'nin sessiz avlularına, kılıçların gölgesinden adalet terazisinin sükunetine uzanan bir yolculuğa hazır olun. Bu sadece bir halifenin değil, tarih boyunca hak ile batılı birbirinden ayıran, vicdanı ve cesaretiyle adaleti yaşayan bir insanın öyküsü. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın çocukluğundan İslam'a girişine, savaş meydanlarından Kudüs kapılarına, devlet yönetimindeki devrimlerinden şükür ve tevazu derslerine kadar her anı bize insanın güç ve merhametin nasıl birleştirebileceğini gösteriyor. Bu hikayede göreceğiniz taht ve altınla değil, vicdan ve adaletle büyüyen bir liderin silüetidir. Gece Mekke'nin üstüne ağır ağır çökerken, Kureyş sokaklarında sert adımlarıyla tanınan bir genç vardı. Omuzlarında çobanlığın tozu, bakışlarında henüz yoğrulmamış bir kader taşıyordu. Fil vakasından yıllar sonra doğmuştu ama o gün kimse bilmiyordu. Bu çocuk gün gelecek, hak ile batılı birbirinden ayıran bir terazinin kendisi olacaktı. Adı Ömer'di. Benu Adi koluna mensuptu. Soyu Kâb bin Lüey'de Peygamber Efendimizin mübarek nesebiyle birleşiyordu. Daha çocukken babasının sürülerini güderken Mekke sıcağında sadece koyunları değil, sabrı ve direnci de öğrenmişti. Gençliği geldiğinde ticaret kervanlarıyla Şam yollarına düştü. Pazarlık etmeyi, insan okumayı, güç kullanmadan söz geçirmeyi orada öğrendi. Cahiliye Mekke'sinde sözü dinlenen bir adam oldu. Savaşta elçi, barışta hakemdi. Kimse onun karşısında rastgele konuşmazdı. Ama o günlerde kalbi sertti. İslam'a karşı öfkeliydi. Müslümanlara eziyet edenler arasında adı anılırdı. Kimse bilmiyordu ki bu öfkenin ardında aslında sarsılmayı bekleyen bir adalet duygusu vardı. Ve bir gün, tek bir an Ömer'i Ömer yapan yolculuk başlayacaktı. Kılıçla çıkıp kalbiyle dönen adam. O gün Ömer evden öfkeyle çıktı. Mekke'nin taşları bile onun adımlarını tanıyordu. Elinde kılıcı vardı. Niyeti kesindi, yolu belliydi. Muhammed'i bulacak ve bu davayı kökünden bitirecekti. İçinde biriken öfke sadece İslam'a değil, Mekke'nin değişen düzenineydi. Her şey çatlıyordu ve Ömer çatlağın tam ortasındaydı. Yolda karşısına biri çıktı. Yüzüne baktı, Ömer'in niyetini bir bakışta anladı.
Önce kendi evine bak dedi. Bu söz kılıçtan keskin geldi. Kız kardeşin ve enişten de Muhammed'in dinine girdi. Ömer'in yönü bir anda değişti. Adımlar bu kez başka bir kapıya vurdu. Kız kardeşinin evine. İçeriden bir ses geliyordu. Tanıdık değildi ama garip bir şekilde ağırdı. Kur'an okunuyordu. Ömer içeri daldı. Öfke patladı. Sesler sustu. Ama o sessizliğin içinde yerde bir sahife vardı. Kelimeler. Daha önce hiç böyle durmamıştı kelimeler. Okumak istedi. Sen temiz değilsin dediler. Yıkandı, döndü ve okudu.
Ayetler Ömer'in kalbine girmedi, kalbi parçaladı. Sertliğini, kibirli duruşunu, gücüne olan güvenini söktü attı. Kılıç hala belindeydi ama artık düşmanı yoktu. O an Mekke'de dengeler değişti. Çünkü Ömer teslim olmuştu. İman ettiği gün Müslümanlar saklanmadı. Kabe'ye yürüdüler. İlk kez açıkça namaz kılındı. O gün Ömer sadece Müslüman olmadı, korkunun zincirini kırdı. Resulullah'ın yanından bir daha ayrılmadı. Artık kılıcı Hakk'ın emrindeydi. Ama bu yol bedelsiz değildi. Eziyet gördü, savaşlara girdi, hicret etti. Medine'ye vardığında Kuba'ya yerleşti ve Allah Resulü'nün en büyük dayanaklarından biri haline geldi. Öyle ki önemli kararlar alınırken Ömer'in sözü terazinin ağırlığı gibiydi. Ve bir gün Peygamber Efendimizin vefat haberi geldiğinde Ömer kılıcını çekti. Kim Muhammed öldü derse boynunu vururum dedi. Bu bir inkar değil, bir kopuştu. Sevginin şoka dönüşmüş haliydi. Sükuneti getiren Ebu Bekir oldu. Ve Ömer, o gün liderliğin sadece güçle değil, teslimiyetle de taşındığını bir kez daha öğrendi. Adaletin ağırlığı, hilafete yürüyen adam. Medine'de sabahlar eskisi gibi dolmuyordu. Resulullah'ın yokluğu, şehrin üstüne çöken görünmez bir sis gibiydi. Herkes nefes alıyordu ama kimse rahat değildi. O sisin içinde dimdik duran iki kişi vardı. Ebu Bekir ve Ömer. Biri sükunetti, diğeri kararlılık. Biri yarayı sarıyor, diğeri kanamayı durduruyordu. Ebu Bekir halife olduğunda Ömer onun gölgesi olmadı. Omzu oldu. Devlet daha ilk günlerinden sınanıyordu. İsyanlar, yalancı peygamberler, çözülmeye hazır kabileler.
Ömer bu dönemde kılıç sallayan bir komutan değil, aklı keskin bir devlet adamıydı. Verdiği her kararın bedelini düşünür, her adımın hesabını yapardı. Çünkü artık mesele sadece fetih değil, emanetti. Ebu Bekir'in vefatı yaklaşırken Medine bir kez daha sessizliğe büründü. Bu sessizlikte söylenen isim tekti. Herkes Ömer'i işaret ediyordu ama kimse bu yükün ağırlığını gerçekten bilmiyordu. Halifelik Ömer için bir makam değil, sırtına konmuş dağ gibiydi. Ve gün geldi. Hazreti Ömer, İslam'ın ikinci halifesi oldu. İlk hutbesinde sesi sertti ama sözleri titriyordu. Ben sert biriydim. Allah Resulü yanımdayken yumuşardım. Ebu Bekir varken törpülenirdim. Şimdi ise Allah'tan korkarım ki adaletten saparsam beni kim düzeltecek? Bu bir güç gösterisi değildi. Bu korkunun itirafıydı. Ömer halife olduğunda dünya değişmeye başladı. İran'dan Bizans'a uzanan coğrafyada kapılar açıldı. Ama bu kapılar zorla değil, adaletle açıldı. Ordular yürüdü ama şehirler yakılmadı. İnsanlar teslim oldu ama ezilmedi. Çünkü Ömer, fetihleri toprak için değil, düzen için istiyordu. Kudüs kuşatıldığında şehir direndi. Sonra bir şart sundular. Şehri ancak halifeye teslim ederiz.
Medine'den yola çıkan Ömer'in yanında ne bir ordu vardı ne de ihtişam. Üzerinde yamalı bir elbise, altında sıradan bir deve. Yol boyunca deve ile nöbetleşe bindiler. Kudüs kapısına vardığında halife yürüyordu, hizmetkarı devedeydi. Şehri görenler dondu kaldı. Bekledikleri hükümdar bu değildi. Ama karşılarında duran şey saltanat değil, hesaba çekilmiş bir vicdandı. Kudüs anahtarları böyle teslim alındı. Kılıçsız, kansız, başı eğik bir zaferdi bu. Ömer şehre girdiğinde kiliselere dokunmadı, ibadetlere karışmadı. Herkese inancında serbestlik tanındı. Çünkü onun adaleti sadece Müslümanlar için değildi, insan içindi. Ama Ömer'in gözü sadece fethedilen topraklarda değildi. Asıl savaş içerideydi. Lüks, rehavet ve alışkanlıkla. Bu yüzden askerlere fethedilen İran şehirlerinde uzun süre kalmamalarını emretti. Oranın ihtişamı size geçmesin, dedi. Basra böyle kuruldu. Kufe böyle doğdu. Fustat böyle yükseldi. Her şehir bir kalkan gibiydi. Hem dışarıya hem içeriye karşı.
Irak toprakları ele geçirildiğinde herkes pay bekliyordu. Ömer durdu. Toprağı askerlere dağıtmadı. Çünkü o geleceği düşünüyordu. Asker çiftçi olursa kılıç paslanırdı. Toprak yerli halkta kaldı, haraç alındı. Devlet ayakta kaldı, ordu diri kaldı. İşte Ömer buydu. Bir adımda bugünü, iki adımda yarını gören adam. Tahtı olmayan halife. Hazreti Ömer halife olduğunda Medine'de yeni bir saray yükselmedi. Kapılar altınla kaplanmadı. Muhafızlar çoğalmadı. Çünkü onun anlayışında devlet halktan yukarıda değil, halkın tam ortasındaydı. Geceleri şehrin sokaklarında dolaşırdı. Kimse tanımazdı onu. Çünkü adalet tanınmayı sevmezdi. Bir gece Medine'nin kenar mahallelerinden birinde bir ses duydu. Bir annenin sesi. Tencerede kaynayan bir şey yoktu ama çocuklar ağlıyordu. Kadın onları avutmak için boş tencereyi ateşe koymuştu. "Devlet bizi unuttu," dedi. Ömer orada durmadı. Koştu. Beytülmal'e gitti. Un, yağ, erzak aldı. Sırtına yükledi. Yanındaki sahabi, "Ben taşıyayım," dedi. Ömer dönüp baktı. "Benim yükümü kıyamet günü sen mi taşıyacaksın?" O gece çocuklar doydu. Halife uyumadı. Ömer'in adaleti kağıtta yazılı değildi. Canlıydı. Nefes alıyordu. Bu yüzden kadılar tayin etti. Valileri kadılardan ayırdı. Güç yargıyı ezmesin diye. Çünkü biliyordu, adalet zayıflarsa fetihler çürür. Devlet büyüdükçe düzen kurdu. Divan teşkilatını oluşturdu. İlk defa askerlerin kaydı tutuldu. Ganimetler rastgele dağıtılmadı. Kim ne kadar emek verdiyse ona göre pay aldı. Bedir ehli başa yazıldı. Çünkü Ömer için geçmiş bir süs değil, ölçüydü. Maaşlar bağlandı ama israf yasaktı. Kendisi yamalı elbisesiyle hutbeye çıktı. Yakınları dayanamayıp kızı Hafsa'yı gönderdiler. "Biraz rahat et," dediler. Ömer'in cevabı kısa ve ağırdı. İki dostum bu yoldan hafif yükle geçti. Ben ağır yükle gidersem onlara yetişemem. Onun dünyası buydu. Bir gün bir devlet malı kayboldu. Herkes köle aradı. Ömer koşuyordu. Elbisesinin eteğini beline sıkıştırmış kaçan bir deveyi kovalıyordu. "Birini gönder," dediler. Ömer durmadı. "Benden daha iyi köle olur mu?" Bu söz halifeliğin özetiydi. Memurlarını sürekli denetledi. Köleleri hasta ziyaretine gitmeyen yöneticileri görevden aldı. Cumartesi günleri Medine'nin kenar mahallelerine gitti. Bir köleyi gücünü aşan bir işte görürse işi elinden aldı. Devletin gücü en zayıfın sırtına yük olmasın diye.
Takvimi başlattı. Hicreti. Çünkü hicret bir kaçış değil, bir tercihti. Hakla batılı ayıran çizgiydi. Muharrem'i yılın başı yaptı. Zamanı bile adaletle hizaladı. Camiler inşa edildi. Dört bin denir. Ama sayıdan çok niyet önemliydi. Okullar açıldı. Sahabiler şehirlere gönderildi. Kur'an öğretildi. Çünkü Ömer biliyordu. Bilgi yoksa fetih işgale dönüşür.
Terazinin iki kefesi. Medine'de bir gün sıradan görünen ama asırlara ders bırakacak bir dava görüldü. Bir baba halifenin huzuruna çıktı. Yüzü öfkeliydi, sesi kırgındı. "Ey müminlerin emiri," dedi. "Oğlum bana isyan ediyor." Ömer dinledi, sözünü kesmedi, hükmünü aceleye getirmedi. Sadece başını kaldırdı ve tek bir emir verdi. "Oğlunu çağırın." Genç içeri girdi. Gözlerinde korku yoktu ama bir ağırlık vardı. Ömer ona baktı. O bakışta tehdit yoktu, kaçış da yoktu. "Neden babana böyle davranıyorsun?" diye sordu. Genç durdu. Sonra beklenmeyen bir şey yaptı. Soru sordu. "Ey müminlerin emiri, bir çocuğun babası üzerindeki hakkı nedir?" Mecliste bir sessizlik oldu. Ömer konuştu. "Üç haktır," dedi. Birincisi, annesini saliha bir kadından seçmektir. İkincisi, ona güzel bir isim vermektir. Üçüncüsü ise Kur'an'ı öğretmektir. Genç başını kaldırdı. Sesi titremedi. "Babam bunların hiçbirini yapmadı," dedi. "Annem saliha değildi. Bana güzel bir isim vermedi. Kur'an'ı da öğretmedi." Ömer sustu. Sonra babaya döndü. "Oğlun sana zulmetmiyor," dedi. "Sen ona zulmetmişsin." Adalet buydu. Baba da olsan haklı sayılmazdın. Oğul da olsan ezilmezdin. Terazinin kefeleri kim olduğuna bakmazdı. Bir başka gün Ömer bir mümine rastladı. Adam sürekli dua ediyordu. "Allah'ım beni azlardan eyle." Ömer merak etti. "Niçin azlardan olmak istiyorsun?" diye sordu. Adam cevap verdi. "Allah şükreden kullarım pek azdır buyuruyor. Ben o azlardan olmak istiyorum." Ömer başını eğdi. "Herkes Ömer'den daha akıllı," dedi kendi kendine. O günlerde İslam devleti zengindi. İran'ın, Bizans'ın hazineleri Medine'ye akıyordu. Ama Ömer hala yamalı elbisesiyleydi. Yakınları yine rahatsız oldu. Yine hapse gönderildi. "Biraz rahat et," dediler. Ömer'in cevabı yine kısa oldu ama bu kez daha derindi. "İki dostum bu yoldan hafif geçti. Ben ağır gidersem onlara yetişemem." Şükür Ömer için söz değildi, fren mekanizmasıydı. Abdurrahman bin Avf'ın sofrası kurulduğunda önünde çeşit çeşit yemek vardı. O ağladı. "Mus'ab bin Umeyr benden daha faziletliydi," dedi. "Onun kefeni bile yoktu. Biz ise bolluk içindeyiz. Korkarım ki ecrimiz dünyada verilmiştir." İşte bu nesil nimeti sevinçle değil, sorumlulukla karşıladı. Çünkü hesabı düşünmeden lokma almadılar.
Ayak uçlarında bir hayat.
Hicretin yirmi dördüncü yılıydı. Medine sabaha hazırlanıyordu. Mescid-i Nebevi'nin taşları her zamanki gibi serindi. Hazreti Ömer her günkü gibi erkenden gelmişti. Ne muhafız vardı yanında ne de tedbir. Çünkü o adaleti korkuyla değil hesapla ayakta tutardı. Namaza durdu. Saflar sıklaştı. Sesler sustu. Ve bir anda Zerdüşt bir köle olan Ebu Lülü hançeriyle ileri atıldı. Ömer yere düştü. Mescit karıştı. Kan aktı ama bağırış yoktu. Ömer ilk refleks olarak kendisini değil, namazı düşündü. Namaz kılındı mı diye sordu. O an bir halifenin değil, bir kulun son nefesiydi bu. Yarası ağırdı. Günlerce yaşadı. Ama biliyordu. Hesap defteri kapanıyordu. Halifeliği bir şuraya bıraktı. Kimseye makam emanet etmedi. Devleti bile kişisel kararına bağlamadı. Ve vefat etti. Resulullah Efendimiz altmış üç yaşında vefat etmişti. Ebu Bekir altmış üç yaşında. Ömer de altmış üç yaşında. Aynı yolun üç yolcusu aynı yaşta menzile vardı. Onu Peygamber Efendimizin ayak uçlarına defnettiler. Hayatı boyunca başını eğmediği tek yer orasıydı. Hazreti Ömer ardında saray bırakmadı, altın bırakmadı, taht bırakmadı. Bir ölçü bıraktı. Güç eline geçtiğinde değişmeyen bir insanın mümkün olduğunu gösterdi. Adaletin merhametle çelişmediğini ispatladı. Ve şunu öğretti. Bir devleti ayakta tutan fetihler değil, geceleri uykusuz kalan vicdanlardır. Hazreti Ömer radıyallahu anh, sertliğiyle değil, sertliğini Allah korkusuyla törpülemesiyle hatırlanan bir halife. Kılıcıyla değil, terazisiyle tarih yazan bir adam. Bugün adaleti konuşuyorsak, ölçüsünü ondan alıyoruz. Çünkü bazı insanlar ölür ama bıraktıkları yük hala omuzlarımızdadır.